Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yok, bu olmadı. Herkese herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın gizemiyle bir hikaye, yani ne hikayesi ya? Detay göstereceğim arkadaşlar. Detayımız beş tane olacak. Evet. Ama ilk detayımız çok önemli. Evet. Geç. Bu normal bul baba. Pam nerede? Bu Pam anne. Leon erkek kardeş. Neden diyorum? Çünkü arkadaşlar Leon bazen Nita olmadı. Nita diye bağırıyor. Evet. Sonra arkadaşlar bu Colt arkadaşlar erkek kardeş. Son olarak ise bu Jessie kız kardeş. Evet. Evet. Geldik ikinci detayımıza. Ya bu değil ya. Bu Jessie'nin çantası ile arkadaşlar önce bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar önce bir şey demek istiyorum. Eğer aklınıza takılan şeyler olur, yani e, göstermek istediğiniz şeyler, e, yani istediğiniz ya bir saniye bir saniye arkadaşlar, eğer e, söylemek istediğiniz detay veya <laughs> evet söylemek istediğiniz yap, yaptırmak istediğiniz detay varsa veya farklı bir şey varsa yorumlara yazın. Ama yorumlarda şey olsun, gizem geçsin. Gizem. Gizemi veya gizem geçsin. Çünkü şey ola, ola yani karıştırırım diye. Neyse. Evet, şu Pam'ın çantasında bakın, küçük Nita'nın çantasındaki ve bunu aynı. Geldik sıra üçüncü detayımıza. Evet. Arkadaşlar mister P'den deneye giriyoruz. beş detay dedim değil mi? Evet. Evet. Bak bunu da göstermiyor. Arkadaşlar bakın şimdi buraya ateş edeceğim. Evet, çantasından yeşil çorap çıktı. Ve orada Spike'ın çorabı var.
Evet, Spike'ın çorabı var. Ve Spike'a gidelim. Spike'ın Spike ile aynı mı? Spike neredesin? Ay benim tatlı Spike'ım. Evet, Spike de burada. Evet. Arkadaşlar bizde e, bu karakterler var. Yani arkadaşlar bize bu karakterlerden söyleyin lütfen. Evet, şimdi geldik sıra Emz. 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 Emz ya kalp ya kelebek. Kalpten sonra kuru kafa veya kalp, kelebek, kuru kafa oluyor. Önce şey doldurmak gerek. Evet. Dolduralım. Şunu doldurayım ya, içimde kalmasın. Evet. Evet, şimdi dikkatlice bakın arkadaşlar. Şöyle yapayım ki hem göstereyim hem de dolsun ya. Evet, iyice bakın. Dikkatli bakın. Yine yapıyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? Dikkatli bir şekilde bakarsanız çok şey oluyor, iyi görünüyor. Hmm. Kesinlikle bunları yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet. Telefon güzelmiş ama. Neyse. Bu kaçıncıydı ya? Anlamadım. Bir. Üç. Dört mü?
Evet.
Dört mü üç mü?
Dört.
Dört. Hmm. Hmm, anladım. Arkadaşlar geldik son olarak son detayımıza. Hmm. Bunda iki tane şey var. Bir tanesi arkadaşlar şu enerji, hani şu kırmızı ve sarı olan düğme var ya, orada yo-yo yazıyor. Deneye girersek arkadaşlar kılıç oluyor arkadaşlar. Evet, şu an yapıyoruz. Önce şey yapmak gerek. Şu sarı var ya arkadaşlar, bu. Hemen doluyor. Bir. İki oldu. Üç. Son olarak şunu ateş edeyim. Ve dört. Eline kılıç geliyor arkadaşlar. Peki siz dersiniz ki ilerledikçe Gider. Hayır, gitmez. Kılıç hala kalır ve hala öyle durur. Evet. Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu videoyu izliyorsanız lütfen beğenin, abone olun. Evet. Arkadaşlar, istek göndermek istiyorsanız burada yazıyor. Dur, nasıl diyelim? Sandy var ya arkadaşlar. Sandy'nin altında yazıyor. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Seri bir.